Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle saçımda görmüş olduğunuz bu saç bandını çalışacağız. Dünyaca ünlü bir markaya ait bir saç bandı. Biz elimizde olan malzemelerle daha uygun maliyette nasıl yapabiliriz onu anlatacağım. Ve yapılışından bahsedeceğim kısaca. Ben iki renginde çalıştım. Bakın siyaha beyazla çalıştım. Kafamdaki de turuncuya beyaz. İkisi de gayet güzel oldu. Tam da böyle aslında kıştan bahara doğru dönüşlerde kullanabileceğimiz bir saç bandı oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. %100 koton ipler kullandım ve ipime uygun 3,5 milim tığ ile örgümüzü tamamladık. Bakın yatay şeklinde olsa çok kolay olurdu belki, hani yatay şeklinde modelimizi oluşturmak, ama bizim modelimiz bu şekilde. Şuradan başlayıp ilerleyip arttırmalar yaparak bu üçgen formunu vereceğiz. Daha sonra aynı şekilde eksiltmeler yapacağız. Birazcık mantığını anlayana kadar zorlayabilir ama inanın çok kolay. Mantığını kavradıktan sonra böyle benim gibi tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Çünkü çok zevkli ve çift yönlü aslında. Bakın arkasıyla önü bir. O yüzden iki yönü de kullanabileceğimiz bir saç bandı oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen düşünceleriniz benim için oldukça önemli. Instagram'da hala takip etmiyorsanız alta link bırakacağım. Açıklama kısmına tıklayarak takip edebilirsiniz. Orada yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Bir tane zincir çekerek başladım. 2, 3. 3 tane zincir çekiyoruz. Daha sonrasında 1, 2, 3 tane daha zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Şu üçüncü zincirimizin içerisinden şöyle geçiremedim. Tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen yandaki zincirin içerisinden de birazcık zorluyor. Yandaki zincirin içerisinden de tığımı geçiriyorum ve bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Daha sonrasında örgümüzü döndürüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen dibindeki, bakın dibindeki boşluğa ikili trabzan tepesine batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki trabzanın tepesine, ikili trabzanın tepesine batıyorum.
1. Tekrardan döndüm aynı noktaya, bir tane daha ikili trabzan yaparak çift ikili trabzan yaptım ve son şu 3 zincir çekerek başladığımız noktaya da batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 5 tane ikili trabzana ulaşmış oluyoruz. Yani 2 tane arttırma yaptım. Şimdi tığımın üzerine değil pardon 1 2 3 tane zincir çekerek yine başlangıcımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen dibindeki noktaya batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyoruz. 1 ikili trabzan yapıyorum. Yandaki ikili trabzanın tepesine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yandaki ikili trabzanın tepesine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Son zincir kısmına geliyoruz. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi çift taraflı arttırma yapmayacağız. Çünkü bir tarafa doğru ilerlemesi gerekiyor modelimiz. Bakın şu şekilde. Şu üst kısmı düz ilerliyor. Alta doğru arttırmalar yapacağız ki bu üçgen formunu verebilelim. O yüzden bir tarafında arttırma yapıyoruz. Şimdi dönüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Bakın dibindeki değil, hemen yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Çünkü bu kenar kısmında arttırma yapmayacağım. Sonrasında ilerliyorum aynı şekilde. Şimdi önde bir tane arttırma yapmıştık. Bir tarafta bir tane yapıyorum. Ben bir tarafta iki tane yapıyorum. Şimdi arka tarafındayız ya, diğer tarafta bir tane arttırma yapmıştım. Çift battım. Tekrar devam ediyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Son zincir çekerek başladığım noktaya geldim. Bir, tekrardan o noktaya bir kez daha batıyorum ve iki tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Bakın şimdi şu arka tarafına bir tane arttırma yaptım. Burada iki tane arttırma yaptım. Hep bu şekilde ilerleyeceğim aslında. Şu an kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7, 8. 2, 3 tane zincir çekerek başladım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Şu arttırma yaptığımız kenardayız. Burada da bir tane arttırma yapacağım. Hemen dibindeki noktaya batarak bir tane arttırmamı yapmış oldum aslında. Şimdi devam ediyorum. Her ikili trabzanın tepesine tek ikili trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum.
Arkasına döndüm. 3 tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Bu kenar kısmında arttırma yapmıyorum. O yüzden dibindeki değil yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bakın bu noktayı unutmayın lütfen. Arttırma yaparken mesela burada hemen dibindeki noktaya batarak arttırma yapmıştım. Ama döndüğümüzde düz olsun istediğimiz kenarda arttırma yapmazken hemen dibindeki noktaya değil yandaki boşluğa batıyorum. Çünkü zincirimiz de aslında bir tane ikili trabzan olarak kabul ediyoruz. Sonrasında devam ediyorum. Şimdi önde bir tane arttırma yapmıştım. 9'a ulaşmıştık. Burada iki tane arttırma yaparak hemen şurada bakın bir tane yapacağım. Bir kez battım. Tekrardan aynı noktaya döndüm. Bir kez daha battım. Genelde sondan bakın iki tane bırakıyorum. Sonda üçüncüye batıyorum. Sonra bunun devamındakini bir tane tek ikili trabzan yapıyorum. Bir tane arttırma yaptım ya. Sonrasında bir tane ikili trabzan yaptım ve son zincir çekerek başlangıç yaptığımız noktaya geliyoruz. Buraya da bir, iki tane ikili trabzan yaparak iki tane arttırmamı yapmış oluyorum. Toplamda 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ikili trabzana ulaşmış oluyoruz. Bakın burada renk değişikliğine gideceğim. 11 tane. Hep 11 tane yapıyoruz. Şu kare kısımlarımız var ya, 11 tane ikili trabzan, 11 tane ikili trabzan, hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi 11 taneye kadar arttırma yaparak 11 tane ikili trabzana ulaştık. Tek renk devam etmiştik. Artık diğer rengimizin başlangıcını yapacağız. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Hemen şöyle dibinden bağlayayım. Artık iki renk beraber yürüteceğiz. Hep beraber ilerleyecek. Şimdi burada ilk başlangıcımı 1, 2, 3 tane kilit, 3 tane zincir çekerek başladım. Hemen yanındaki bakın bir tane arttırma yapacağım ya bu tarafta. Hemen dibindeki boşluğa ikili trabzan tepesine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu arada arada ipimi de örmüş oluyorum. Niye iki tane yaptım? Turuncu rengimi yeni başlangıç yapıyoruz artık. Bakın şuradaki gibi düşünün. Hep böyle turuncu ilerledim ya. Şimdi beyazı oluşturacağım. 11 tane ilmek. Şurada yeni başlangıç yapmış olduk turuncu için. Burada böyle iki tane ilmek yaptıktan sonra ipimi bırakıyorum artık. Devam ettirmeme gerek yok. Çünkü bu kısım beyaz olacak. Eğer turuncuyu ilerisinde hani ilerledikçe turuncu renkte gelecek ya yan kısmına. Eğer yan kısmında tekrar turuncuyu örmem gerekiyor olsaydı bunun altından bu şekilde tutuyoruz ve üzerine ikili trabzanlar yaparak ilerliyoruz. Şimdi tığım üzerine bakın direkt bir tane aldım beyaz renk ile. Şöyle bir, iki kez Çekerek ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra yanda turuncu ilmeğimi sıkılaştırdım. Ve bu şekilde her ikili trabzanın tepesine batarak ilerleyeceğim. Şimdi önde bir tane arttırma yapıyordum. Arkada iki tane yapıyordum. Bir tane arttırmamı zaten başlangıç kısmında yaptım. Şimdi böyle her ikili trabzanın tepesine batarak ilerleyeceğiz. 11 tane beyaz ikili trabzana ulaşmış olacağız. Şimdi bu düz kenarı da unutmamanız gerekiyor. Yanlışlıkla burada da arttırma yaparsanız tamamen farklı bir şekil elde edebilirsiniz. Üçgen formunu kaybedecektir. Şimdi bu şekilde yaptık. Sıramı tamamladım. 1, 2, 3 tane zincir çekerek yine başlangıcımı yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Arttırma yapmayacağım için buraya dibine değil yandaki ikili trabzanın tepesine tığımı geçirdim ve ikili trabzanımı yaptım. İpim biraz şey oldu. Tığım üzerine ipimi bir kez alıyorum. Yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde hemen ilerliyorum şimdi. Şimdi bu noktada şunu da söylemek istiyorum. Püf noktalarını unutmamak gerekiyor. Mesela bu kısımda iki tane arttırma yapıyorduk. Tek renk olunca fark etmiyor. Ama iki renk olunca şimdi beyaz kısmında arttırma yapamayız. Eğer beyaz kısmında arttırma yaparsak modelimiz bozulur. Çünkü 11 tane ikili trabzan dedim ya. Hep 11 tane ikili trabzan olacak ve biz bunu 3 sıra boyunca yapacağız. Bakın şuraya da batıyoruz. Başlangıç noktamız toplamda 11 tane ikili trabzan oluyor. Şimdi 2 tane arttırmamı şuradaki iki ilmekte yapacağım. Tığım üzerine direkt bakın turuncu rengimi tığım üzerine bir kez aldım. Hemen dibindeki, şurası birazcık zorluyor. Hemen dibindeki ikili trabzan tepesine battım. Şöyle çektim. Üstte de beyazla çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şurası bol olduğu için şöyle sıkıyoruz. Tekrardan aynı noktaya batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaparak bir tane arttırma yapmış oluyorum. Son arttırmamı da şu başlangıç zincirimiz var ya, 3 tane zincir çekmiştik. Oraya yapıyoruz. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrardan aynı noktaya dönüp bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde 4 tane ilmeğe ulaşmış oldum. Dönüyoruz. Bakın önden de bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Tek arttırma yapıyorum. Onu da direkt dibine batarak Arttırmamı yapmış oldum. Devam ediyorum şimdi. Yanındaki trabzanın tepesine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Bakın şu nokta da turuncu renk olacak. Karıştırmayalım. Hani beyaz görüyorsunuz diye beyaz değil. Toplamda bakın burada 3, 4, 5 tane ilmeğe ulaştık. Burada yine 11 tane ilmeğimiz var. Dediğim gibi hep 11 tane ilerleyecek. Şimdi şurada turuncu rengimi de yürüteceğim. Niye? Bakın 3 sıra boyunca yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Her renkte 3 sıra boyunca 11 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi şu sıramı tamamlayacağım ya. Şimdi burada bir sıra boyunca gidince ne olacak? 3 sıra tamamlanmış olacak. Bunun arka kısmında burada 11 tane ilmek olan beyaz kısmını turuncu gideceğiz. O yüzden şimdi ipimi beyazı parmağıma şöyle doluyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bakın bu ipim tutuyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bu ipimi tutuyorum. Arkada bırakıyorduk ya normalde zaten geri dönecektim. O yüzden ileriye taşımamıştım. Şimdi ipimi tutuyorum. İpimi tığım üzerine beyazı aldım. Hemen şöyle birinci trabzanın tepesine, ikili trabzanın tepesine batıyorum. Ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu ipimizi de biraz sıkalım bolardığı için. Şimdi bu ipimi hep böyle tutacağım. Bu turuncu rengin üzerine batacağım artık. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki ikili trabzan tepesine batıyorum. Bakın turuncu arada kalıyor. Hemen şöyle bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yine turuncu renk bizimle beraber geliyor. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde her ikili trabzanın tepesine batarak ilerliyoruz. Yalnız şu turuncu ipimi de beraber taşıyorum. Arkadan parmağınızı tutarsanız şöyle düzgün bir şekilde hiç zorlanmadan örebilirsiniz. Şimdi son 3 zincir çekerek başladığım noktaya da batıyorum. Toplamda 11 tane beyaz ikili trabzan yapmış olduk. Şimdi arka kısmına dönüş yapıyoruz. Burada arttırma yapmıyoruz. Düz kısmı çünkü. Ne yapıyordum? Beyazla dönecektim ama 3 tane sıramızı tamamlamıştık. O yüzden bakın beyaz rengimi bıraktım. Parmağıma turuncuyu doluyorum. Beyazı burada şöyle çekerek sıkı bir şekilde tutuyorum bollaşmasın diye. Direkt 1, 2, 3 tane zincir çekerek başladım. Beyaz ipimi taşıyacağım bu sefer. Şimdi hemen dibindeki noktaya değil yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Tabi beyaz ipimi de tutuyorum bir yandan. Bu şekilde her ikili trabzanın tepesine batıyorum. Beyaz rengimizi de taşıyacağız.
Şimdi son ikili trabzanımın tepesine de batıyorum. İkili trabzanımı da yaptım. Burada renk değişikliğine gideceğiz. İpimi direkt bırakıyorum. Parmağıma örmek istediğim rengimi alıyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Artık burada turuncu ile işimiz yok. İlerletmeme gerek yok. Çünkü dönüşünde de beyaz sağlayacağım. Bakın bu noktayı umarım anlamışsınızdır. Niye turuncuyu taşımıyorum? Çünkü beyazla gideceğim, beyazla döneceğim. Ama beyazla gidip turuncuyla dönecek olsaydım turuncuyu taşıyacaktım. Boşuna her seferinde taşımanıza gerek yok. Taşısanız da sıkıntı olmaz ama niye taşıyasınız ki yani? Bu noktayı umarım anlatabilmişimdir. Bakın beyaz turuncu rengimi burada bıraktım. Çünkü dönüp gelince devam edeceğim. Şimdi bu noktada bir tane arttırma yapmıştık ya önde. Çift artırma yapacağım. Son 3 tane ilmeğim kaldı. Şuradaki ilmeğimde bir tane arttırma yapacağım. Şimdi çift dedim ya, buradaki ilmeğime çift batıyorum. Bir tane arttırmamı yapmış oldum bu noktada. Yandaki ilmeğime batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Son zincir çektiğimiz noktaya geldik. 1, 2 tane ikili trabzan yaparak 2 tane arttırma yapmış oldum. 3, 6, 7 tane ilmeğe ulaşmış olduk. Şimdi şu noktadan da bahsetmek istiyorum. Burada hep bu şekilde arttırmalara devam edeceğiz zaten. Ne dedim? 3, 6, 7. Şimdi bir tane daha yapacağım. 8. Bu 11 tane ilmeğe ulaştığında hemen bir tane daha buradan bu kenardan bir tane daha renk ilave edeceğiz. 1, 2, 3 tane zincir çekerek başladım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki noktaya batarak bir tane arttırmamı yapıyorum ön kısmında. Şimdi bu mantığı umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi uzun uzadıya göstermek istemiyorum. Şimdi burada ben 11 tane ilmek olana kadar ilerleyeyim. Bir tane daha renk ilave ettiğimizi, üçlü nasıl ilerlediğimizi göstermek istiyorum. Ama 11 tane ilmek olana kadar dediğimden de kastım. Şimdi bu ikinci sıramızdayız. Üçüncü sıramızda tabii ki farklı bir renge geçiş yapacağım. Hemen şimdi böyle ilerleyip geliyorum. Şimdi bakın <clears throat> turuncuda ikinci sıram olmasına rağmen altta beyaz rengimi taşıdım. Niye? Çünkü hesapladığımızda zaten burada 11 tane ilmeğe ulaşıyordum. O yüzden beyazı taşıdım ki arttırma yapıyoruz ya iki tane arka kısmında. İki tane arttırma yapacağım için burada beyaz rengime geçiş yapacağım diye taşıdım. Siz de her seferinde hesaplama yaparak ilerlerseniz, hani sonunda mesela beyaz renge geçiş yapacağınızı bilirseniz eğer taşıyabilirsiniz ipinizi bu şekilde. Ve burada bakın iki tane ilmekle başlangıcımı yaptım. Artık üçüncü renk, üçüncü kısmın, üçüncü kare kısmımızın diyelim başlangıcını yapmış olduk iki tane ilmekle. Şimdi arka tarafa dönüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekerek başlangıcımı yapıyorum. Burada hemen şöyle tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Bir tane arttırma yapacağım. Başlangıç noktama batarak bir tane arttırmamı yaptım. Bir tane şu yandaki ikili trabzan tepesine batıyorum. 3 tane ilmek yapmış oluyoruz. Daha sonrasında turuncu ile devam ediyorum ama artık beyaz rengimi taşıyacağım. Çünkü burada beyaz gideceğim. Bu şekilde ilerliyor. Mantığı anladıktan sonra hani hesaplayarak, sayarak ilerledikten sonra herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şimdi burada turuncu ile gideceğim ama dediğim gibi beyazı taşıyacağım. Burada beyazla giderken de turuncuyu taşıyacağım. Çünkü 3. sıramızı tamamlamış olacağız. Arka kısmına döndüğümde buraya turuncu, buraya beyaz, buraya turuncu. Şu küçük kısmı bile turuncu olarak başlangıç yapacağız. Dediğim gibi hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Ta ki şu orta kısmında istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar. Bakın ben kaç tane kare olana kadar ilerlemişim. 1, 2, 3, 4. Şimdi tabii her ipe ve elimizin ayarına göre farklılık olduğu için belki bu iple bu ip farklı olabilir. O yüzden hani 4 tane diyorum tahmini ama istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar arttırmalara devam ediyoruz. Arka kısmına döndüğümüzde çift arttırma yapıyoruz. Ön kısmına tek arttırma yapıyoruz. Ve renk sıralamasını, ikili trabzan sayısını unutmadan ilerleyip geliyorum şimdi. Şimdi istediğim uzunluğa ulaştım orta kısmı için. Bakın az önce de bahsettiğim gibi 1, 2, 3, 4 tane yaptım. İstediğimiz uzunluğu şimdi tam tersi mantıkla ilerliyoruz. Bu ne demek? Hani burada ön tarafında ne yapıyorduk? 2 tane arttırma yapıyorduk ya. Mesela şurada 1, 2 tane arttırma yapıyorduk ya yan yana. Bunda da 2 tane eksiltme yapıyoruz. Tam tersi yani. Şimdi tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Bakın son kısmına kadar ilerledim normal bir şekilde. Bir kez çekiyorum. Yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir kez çekiyorum. Daha sonra hepsini beraber çekerek bir tane eksiltme yapıyorum. Hemen yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir kez çekiyorum. Yandaki son 3 zincir çekerek başladığımız noktaya batıyorum. Bir zincir çekip sonra hep beraber çekerek bir tane daha eksiltme yapıyorum. Bu şekilde arkasını dönüyorum. 1, 2 zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Arttırma yapmak için dibine batıyordum. Dibine batmıyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir sefer çektim. Yandaki trabzanın tepesine battım. Bir seferde çektim. Hepsini toparlayarak eksiltmemi yaptım. Şimdi bu aynı şekilde devam ediyorum artık. Modelimiz nasılsa öyle ilerliyoruz. Mantığı anladıysanız gerisi tamamen kolay. Burada nasıl arttırma yaptıysak sırasıyla burada da aynı şekilde eksiltme yapacağız. Zaten bir süre sonra bakıyorsunuz ki hani buradakiyle aynı şekilde ilerliyor. Anlıyorsunuz ki doğru bir şekilde ilerliyorsunuz. Şimdi sıramı ilerleteceğim, geleceğim. Yine Sıramı ilerletip geleceğim. Yine ön kısmında 2 tane eksiltme yapacağım. Arka kısmında bir tane eksiltme yapacağım. Hep bu şekilde ilerliyorum. Arttırmamızı nasıl yaptıysak eksiltmemizi de aynı şekilde yapacağız. Ta ki sonuç kısmında 3 tane ya da 2 tane ikili trabzan kalana kadar. Şimdi aynı şekilde ilerleyip tamamlayıp geliyorum. Şimdi bakın ben son eksiltmeme kadar ilerledim. Son 3 tane kaldı. Bir tanesini eksiltme yaptığım için 2 tane kaldı ilmeğim. 2 tane ikili trabzanım kaldı pardon. Şimdi ben size ölçü vermek istiyorum. Çünkü ipimize göre farklılık olabilir. O yüzden ölçü verirsem daha kesin sonuç elde edebilirsiniz. Şu kenardan diğer kenar uca kadar ölçtüğümde 52 santim uzunluğunda. Ve burada başlangıçtan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane karemiz var. Dediğim gibi 52 santim uzunluğunda. Şimdi bu uca gelince ipimizi kopartmıyoruz. Bu uca geldiğimizde şu şekilde ilerliyoruz. Zincir çekeceğiz bağlamak için arka kısmını. Ne kadar uzunlukta istiyorsanız o kadar zincir çekiyoruz. Şimdi bakın göz kararı bu kadar zincir çektim. Bence yeterli oldu. Çok uzun çekmemize gerek yok. Bir tane daha ekstra çektim. Şimdi şu şekilde bakın tığımı zincirin içerisinden geçirdim. İpimi çektim. İlmeğimin içerisinden geçip bir tane ilmek yürütme yaptım. Yandaki zincirin içerisinden geçiriyorum tığımı. İpimi çektim. İlmeğimin içerisinden geçirip ilmek yürütme yapıyorum. Yandaki zincirden geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimin içerisinden geçip ilmek yürütme yapıyorum. Hep bu şekilde her zincirin ortasından tığımızı geçirip ilmek yürütmemizi yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Son zincirden de ilmek yürütmemi yaparak sıramı tamamladım. Şimdi şöyle birinci trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane daha ilmek yürütme yaparak bu noktaya da sabitliyorum. Hepsi bu kadar. Bakın gayet güzel gözüküyor. Şimdi şu alta doğru üçgen olan kısmı var ya, üst düz olan kısmı değil. O kısma, pardon elimi çarptım. O kısma doğru ilerleme yapacağız. Onu nasıl yapıyoruz? 1, 2, 3 tane zincir çekerek başladım. 1, pardon 3 tane fazla oluyor. Şöyle 2 tane zincir çekiyoruz. 2 tane zincir çektim. Ekstra 1, 2, 3 oldu. Ekstra 2 tane zincir çekeceğim. Yani toplamda 5 tane zincir çekmiş oluyorum. 3. zincirimin tepesine dönüyorum. 3. zincirimin içerisine pardon. Tığımı geçirdim, ipimi çektim. Bir tane ikili trabzan yaptım.
Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. İkinci zincirime batıyorum. İpimi çektim. Burada ipim biraz parçalandı. İpimi çektim. Tekrardan şöyle bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen şimdi şuradaki trabzanın tepesinden tığımı geçirip ilmek yürütmemi yapıyorum. Şimdi bir sonrakinde daha net göreceksiniz. 1, 2 tane zincir çekiyorum bunun için. 3, 4 tane çekelim. 5 tane değil, 4 tane çekelim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Dönüyorum. İkinci zincirime battım. 1, 2 seferde çektim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Birinci zincirime batıyorum. Bir tane de oraya yapıyorum. Ne oluyor? Zincirle beraber 3 tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Şimdi burada bakın yatay şeklinde oluyor ya ikili trabzanlarımız. Hemen bir tanesini şu yatay olanı geçiyorum. Tepesine batıyorum. İlmek yürütmemi yapıyorum. Bakın bu şekilde gayet güzel oldu. Şimdi tekrardan yapalım. 1, 2 tane zincir çektim. 1, 2 tane daha ekstradan çekiyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Ne yapıyorum? İkinci zincirime dönüyorum, batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Birinci zincire dönüyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yapmış oluyoruz zincirle beraber. Şu trabzanın yatay olan trabzanın bir tanesini atlıyoruz. Şu tepe başlangıç noktasına batıyorum. Bakın bu kadar genişlikte atlıyoruz. İlmek yürütme yapıyorum. Bir trabzan boyunda yapmış oluyoruz. İkili trabzan boyunda. İlmek yürütme yaptıktan sonra tekrardan 1, 2 tane zincir çektim. 2 tane daha ekstra çekiyoruz. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. İkinci zincirime döndüm. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrardan tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Birinci zincire dönüyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincirimizle beraber 3 tane yapmış olduk. Şu uzunluktaki, şimdi bakın şuraya batarsam, şuraya batıyorum daha doğrusu, şuradaki uzunluktaki bir tane trabzan atlıyorum. Tepesine batmış oluyoruz. Bir trabzan boyunda, bir ikili trabzan boyutunda yaptığımız için bir tanesini tamamlamış oluyoruz. İlmek yürütmemizi yapıyoruz, sabitliyoruz. Ben bu şekilde yapacağım. Dilerseniz bu size çok sık gelirse daha geniş aralıklarda da yapabilirsiniz. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Sıramızı tamamlayıp geliyorum. Şimdi tüm kenar boyunca gittim geldim ve bu kenara geldik. Bu uca geldik diyelim. Ne yaptık? Diğer tarafta zincir çekerek bağlama kısmını yapmıştık ya, bu tarafta da aynı şekilde yapacağız. İstediğimiz uzunluğa kadar zincir çekeceğiz. Üzerine gidip sık iğne, pardon, üzerine ilmek yürütme yaparak tamamlayacağız.
İlmek yürütmemi yapıyorum burada da. Bir tane zincir çektim, iki tane zincir çektim ve ipimi keserek tamamlıyorum. İpimizi daha sonra arkaya çekiyoruz. Yok ediyoruz. Aslında çift yön olduğu için arkası önü fark etmiyor. Gayet güzel oldu. Renk olarak da gayet güzel oldu. Modelle birebir aynı oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.